Twitch'te yapılan yorumlara takılmanız. Aslında sizin videonuz bu, tamam mı şimdi? Charlie'nin Çikolata Fabrikası ama Twitch chat'i ile.
Charlie? Çünkü Willy Wonka'yı kendi gözlerimle gördüm. Ben onun yanında çalışıyordum.
Gerçekten
<laughs> Bu da aslında durdurmak lazım çünkü bazıları çok hızlı dönüyor.
mi?
Gerçekten tabii ki o günlerde çok daha genç biriydim.
Evet, bazıları birkaç saniye aynı anda geliyor.
Willy Wonka Cherry sokağında bir dükkan.
Adilere bak. O zamanlar çok gençtim. Adam aynı adam. Gençken bile yaşlı amına koyayım yazmış.
Willy Wonka Cherry sokağında bir dükkanda iş. Tuğlalar çikolatadandı. Onları bir arada tutan harç da çikolatadandı. Ayrıca duvarlar ve tavanlar da çikolatadan yapılmıştı.
Artık dayı çikolata seviyor.
Hırsızlık o kadar artmıştı ki bir gün Bay Wonka aniden tüm işçilerine evlerine gitmelerini söyledi. Daha sonra çikolata fabrikasını kapatacağını ilan etti.
İyi geceler büyük baba.
İyi geceler Charlie.
İyi geceler.
İyi geceler Charlie.
Sandalye.
Spoiler yersiniz bu arada. Vardır spoiler burada.
Evet, izlemediyseniz net spoiler.
Yani eğer çikolata fabrikasını izlemediyseniz bir sesi falan kısın, izlemeyin.
İyi geceler büyük anne Georgina.
<laughs> Evdeki yaş ortalaması 500. <laughs>
İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
Wonka çikolatasının sıradan ambalajının altına 5 altın bilet saklandı. Bu 5 çikolata dünyanın herhangi bir yerindeki herhangi
Özel Wonka çikolatası yiyordum. Sonra içinden bir şey çıktı. Çikolataya benzemiyordu. Ve baktığımda altın bileti bulmuştum.
Bile yemiş amına koyayım. Ya bak şu AMK kısaltmasını koymadığın zaman harbi esprisi olmuyor ya. Şu AMK her şeye cuk diye oturuyor ya.
İster istemez bir tonlama veriyor.
Evet, tonlama oluyor.
Yazıda bir tonlama eksiği var ya, onu kapatmak için kullanılabiliyor.
Kağıdı yemiş amına koyayım.
Babacığım, bir midilli daha istiyorum.
Al bu senin.
<laughs> Zor.
Al baba.
Sağ ol. Teşekkür
Çocuğun diğerlerinden çok daha iyi bir ödül
Aa, bu kız çok sinirdi ya.
kazanacağı yazıyordu. Bu kimin umrunda ki? Ayrıca diğer dört çocuk da umrumda değil. Neden mi? Kazanacağım da
Şu anda aldığımız habere göre dördüncü altın bilet Mike TV adında bir çocuk tarafından bulunmuş.
Bak, bu benim gizli kasam.
100 lira vardır o.
Sen ve ben son bileti bulma konusunda bir deneme daha yapacağız.
<laughs> Dedi evdekiler aç amına koyayım. Aç Volkan'ı sikeyim.
Charlie.
Kameram yazıları kapatır. <laughs>
Al bakalım. Sahte bilet yapmak, vay be.
Abi kamerayı nereye koyuyorsun? E amına koyayım, nereye koyayım oğlum?
Oğlum yazılar random çıkıyor. Nereye koyarsa koysun değişecek.
Random çıkıyor yani. Şimdi burada da çıkacak.
Dinle. Onu bana satarsan sana 50 dolar veririm. Bir de yeni bisiklet.
Sen aklını mı kaçırdın?
50 dolar 6 ay yaşarım.
Ben ona o bilet için 500 dolar veririm. O bileti bana 500 dolara satmak ister.
Teşekkür ederim.
<laughs> Biz arkadaşlar Türklüğünüz burada.
<laughs> Aynen öyle. Çikolatayı almadı salak.
Günaydın Yıldız Işığı. Dünya sana merhaba diyor.
<laughs> Bu gülme krizine girdim bu yoruma ya.
Çikolata yer misin? Evet. Getirseydin yerdin. <laughs>
Orospu çocuğu yapmış.
Dostlarım. Gördüğünüz şu borular.
Yüzme bilmiyor kurtarın onu. Ondan kız ya.
Bay Wonka.
He.
Augustus'un adı Umpa Lumpalar gerçekten şaka mı yapıyor?
He.
Elbette şaka yapıyorlar Charlie. O çocuk gayet iyi olacak.
Pekala.
Saruman.
Bu yılki hasara bir bakalım olur mu?
Lumpa bunu denedi ve o neyse bir bakalım. Şuna bakın.
Bay Wonka, ilk yediğiniz şekerlemeyi hatırlıyor musunuz?
<laughs> Bu çocuk bunu hep flashback'e sokuyor. Ne demiş en sonunda? <laughs> Amına kodum çocuğu, şu adamı flashback'e yaşatıp durma.
Veruca canım, senin zaten harika hayvanların var.
İyi de evde sadece bir midillim, iki köpeğim, dört kedim, altı tavşanım, iki papağanım, üç kanaryam, bir kaplumbağam, bir Japon balığım ve yaşlı aptal bir hamsterım var.
Ay.
Şimdi de sincap istiyorum. Benim olacaksın.
Veruca!
Giremez.
Augustus, lütfen parmaklarını
Şerefsizler ya.
Bak anne, gördün mü, artık çok daha esneyim.
Baba, uçan bir asansör istiyorum.
Veruca, bugün sadece bir duş alacaksın, o kadar.
Sence ne zaman dönerler?
Bir şey söylemek zor canım.
Hı.
Eğer seninle fabrikaya gelirsem bir daha ailemi göremeyecek miyim?
Kesinlikle. Bunu ikramiye kabul et.
O halde gelmiyorum. Ben ailemi hiçbir şey değişmez.
Her şey çok daha güzel olacak.
Bir kez olsun büyük anne George. Bucket ailesi için işler iyi gidiyordu.
Oha lan, tavuk yiyorlar zenginler.
Ama aynı
Kötü olduğunda kendini ne iyi hissettirir sana?
Tabii ki ailem.
Ne aileymiş be. Lahana çorbası içiyorsun her gün, ayakkabı siliyorsun.
İğrenç. Bir şey söyleyeyim mi? Aracım var.
Ev merkezi yerdeyim.
Bunun gibi azı dişlerini görmeyeli epey zaman oldu. Willy,
Merhaba baba.
Üzgünüz geciktik ama önemli bir işimiz vardı.
Akşam yemeğine kalacak mısın Veli?
Evet lütfen.
Benim tabağımı alın.
Tamam, teşekkür ederim.
Lan yarasa çorbası içiyorlardı. 2 saat önce ne ara bizim evden zengin oldu.
Hemen geliyorum.
Yaşlılar ve sabun gibi.
Hayat hiç bu kadar tatlı olmamıştı.
Çok iyi seri ya. <clears throat> Ama galiba en eğlencelisi buymuş. Öyle duydum.
Bunun şeyi vardı bak.
Neyi?
Dur bunu ben de izlemedim bak atıyorum. Dün Disney'de gördük ya şimdi bir şey.